Sana yapacak şimdi.
Karnım ağrıyor, gel. Karnıma bir masaj yapsana.
Güney Afrika'ya uzaylı köpek balıklarını incelemek amacıyla geldik.
Fırtına. Şu karnıma bir masaj yapalım bak şuraya. Gel. Aha buraya bir masaj yap gel. Şuraya şuraya.
Bu sebeple yalnızca bu benzersiz uzaylıları belgelemekle kalmayıp bu tuhaf hayvanların bilimsel olarak anlaşılmasına gerçekten katkıda bulunmayı görev edindik.
Şuraya şuraya bak. Aha buraya. Heh, aha buraya buraya buraya. Heh. Aha buraya. Ha oğlum aferin oğlum. Ha.
Christine'in yardımı sayesinde gelgitten batipelajik bölgeye kadar eşsiz,
Tamam işte aferin oğlum hadi. Karnım ağrıyor karnım karnım. Gel.
Ayaklarını
inanılmaz yaratıklar bulduk.
Gel karnım ağrıyor gel. Gel karnım ağrıyor gel gel. Şurası şurası bak. Çık buraya.
Yedi solungaç gibi uzaylı köpek balıkları biz daha dünyaya gelmeden milyonlarca yıl öncesinden bu yana birçok
Aha buraya. Ha. Karnım ağrıyor. Masaj yap hadi. Yatma oğlum masaj yap hadi. Birazcık masaj yap.
Köpek ya, kedi değil ama.
tükenme tehlikesini atlattılar.
Hadi masaj yap biraz hadi.
Büyük ihtimalle biz dünyadan ayrıldıktan çok sonraki zamanlarda da burada olacaklar.
Hadi oğlum. Hadi babacığım. Ha karnıma karnıma karnıma. Oraya değil buraya buraya.
İnsanı düşündürüyor.
Buraya buraya.
Biz gerçekten de gezegende baskın tür müyüz?
Ha buraya bak bak bak. Fırtına. Aha buraya oğlum bak.
Yoksa köpek balıkları bizim onların kum havuzunda oynamamıza mı geliyorlar?
Oralar değil lan. Lan yanlış yere gidiyor. Gel buraya. Buraya oğlum buraya buraya. Yanlış yere yapıyorsun şerefsiz. Abi abi abi. Hadi yap masaj yap hadi. Hadi oğlum, hadi. Aferin oğlum hadi.
İlk fırsatta iş değiştireceklere iş fırsatları Kariyer nokta net'te.
Ha. Oh Allah razı olsun hadi. Tamam oğlum hadi.
Ariel'in temizlik gücüyle Türkiye'de tasarruf hareketi başlıyor.
Heh. Heh. Heh.
Ariel'in zorlu lekesi farklı.
Orası.
Yap masaj.
Orası. Heh. Ha, ağrıyor karnım ağrıyor.
Yap yap yap. Oh midem ağrıyor.
Peki çare sıcak suda yıkamak mı?
Masaj yap. Ha oğlum.
Oh.
Fırtına.
Ariel'le soğuğa çevirin.
Oh. Ah,
Ha. Yap oğlum
Ariel soğuk suda bile
Allah.
yap yap yap.
bir
Ha,
Masaj yap.
yıkamada mükemmel
ha.
Yap oğlum yap.
leke çıkarma sağlar.
Ha,
Ha.
Üstelik çamaşırlarınızı soğuk suda
aferin oğluma.
Yap yap yap
Ha.
yıkarsanız elektrik faturanızda yılda beş yüz
yap yap.
Ha.
seksen liraya varan tasarruf
Hay Allah razı olsun be.
Ha.
edebilirsiniz. Ariel.
Oh. Aferin oğluma. Ha. Ha.
Masaj yap oğlum, masaj yap.
Gitti. Merak etme, düzeltmeye geldik.
Oh.
Mükemmel.